Geçen sene yine bu vakitlerde arkadaşlar ÖSYM yerleştirme sonuçlarını açıklamıştı. Meslek Yüksekokulumuzun ilk defa taban ve tavan puanları belli olmuştu. Tabii bizim taban puanının karşılığı sıralama 76.000 gibi oldukça yukarıda tüm ön lisans programları içerisinde birinci olan bir sıralama idi. Yine böyle Securify tişörtümle karşınıza çıkıp bir teşekkür konuşması yapmıştım. Ve bizleri gerçekten memnun etmişti bu sıralama. Çünkü hakikaten bir ön lisans programı için güzel bir sıralamaydı. Tabii bu dünyada ne bir şeye fazla sevinmek gerekiyor, ne de fazla üzüleceksiniz. Eylül sonu, Ekim başı geldiğinde bu sıralamada pay sahibi, büyük bir pay sahibi lisans öğrencilerinin ikinci bir program olarak ön lisans programını yazdıklarını öğrenince tabii bir hayli bir moral bozukluğu oldu bizlerde. Bir hayli düştük. Sonra bu sene tekrar bir tanıtım dönemi başladık ama bu tanıtım döneminden önce bildiğiniz üzere artık lisans ve ön lisans programlarının en azından bizim meslek yüksekokulu için beraber okunmasının engellendiği haberini sizinle paylaşmıştım. Öyle olunca bu 76.000 derecesinin birazcık daha kötüye gideceğini, 76.000 100.000 arası o bantta bir başarı sıralamamızın olmasının bizim için bir başarı olacağını ben düşünmüştüm. Sonuçlar geldi. Sonuçlar 76.000'in de daha iyisi 72.000 gibi bir sıralama ile kapattık. Bizler için yine çok müthiş, çok güzel bir haber. Fakat ben öncelikle bizim programımızı, bizim meslek yüksekokulumuzu tercih eden, yazan ama kazanamayan arkadaşlara seslenmek istiyorum. Arkadaşlar, okul, meslek yüksekokulu, üniversite bir araçtır. Sizler siber güvenlik alanında bir kariyer yapmak gibi bir amacınız varsa bu amaca ulaşmak için pek çok farklı araçlar mümkündür. Muhtemelen bizim üniversitemizi kazanmamışsınız. İşte Gebze Teknik, Ankara, Ege gibi bizim kardeş meslek yüksekokullarımızdan birini kazandığınızı tahmin ediyorum. Öyle olunca hiçbir şey kaybetmediniz. Zaten hep beraberiz. Biz yarışmalar düzenliyoruz. Bu kanala bir iki gün içerisinde bir video daha koyacağım. CTF yarışması düzenledik mesela bu yaz. Arkadaşlar geldiler, katıldılar. Çok şeyler öğrendiler. O yüzden kaybettiğiniz bir şey yok. Sizlere öncelikle bu mesajı vermek istiyorum.
Tabii bu 72.000 derecesini ben hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer hesabı. Acaba bunda da bir bit yeniği var mı? Çünkü neticede hani bu lisans bölümünde okuyup da bizim meslek yüksekokulu'nu yazmaya çalışan arkadaşlar var. Bunlar da güvenliğe meraklı, yani hacker adayı bunlar. Acaba yine bir numara var mı burada diye bir endişe ediyorum. Böyle sürprizler söz konusu olabilir gibi aklıma geliyor ama yani böyle bir sürpriz olmazsa hakikaten bir başarı elde ettiğimizi sizler sayesinde, sizin teveccühünüz sayesinde başarı elde ettiğimizi ben düşünüyorum. İlginç bir bilgi daha paylaşayım. Biz 456 taban puanımız, 525 tavan puanımız. Yani 456 72 bin civarına geliyor sıralama olarak. 525'in nereye geldiğiyle ilgili bir bilgi yok. Çünkü böyle bir TYT puanıyla bir ön lisans programına yerleştiren, hele ki bir lisans programına kaydı olmayan bir öğrencinin böyle bir puanla bizim meslek yüksekokulu'nu yazmış olması çok enteresan. Hani bunda da yine bir soru işareti koyuyorum ben. Acaba diyorum, hani bizim siber güvenlik mühendisliği de yazıldı ya, siber güvenlik mühendisliği yazmak için gelip de acaba hata ile yanlışlıkla bizim meslek yüksekokulu'nu mu yazdı bu arkadaş? Çünkü ilk 5000'de gibi ben hesapladım. Tabii benim hesabım ne kadar doğru bilmiyorum. Kızımın yardımıyla, oğlumun yardımıyla, onlar birazcık daha bu işlerde mahir. Böyle bir sıralamada niye bir siber güvenlik mühendisliğini yazmaz da veya daha farklı bilgisayar mühendisliklerini yazmaz da niye bizim meslek yüksekokulu'nu yazar? Bu arkadaşın bir an önce bizimle iletişime geçmesini rica ediyorum. Şimdi bugün ben uzunca geçen videoda olduğu gibi bir teşekkür listesi hazırlamadım. Çünkü geniş bir aile olduk. Bu meslek yüksekokulu'na katkı veren insan sayısı da çok arttı. Birilerini unutup o riski almak istemedim. Riski elimine ettim. Tüm emeği geçenlere ben teşekkür ediyorum. Gerçekten bir sürpriz daha ile karşılaşmazsak bu 72.000 derecesi bir milat. Yani artık insanlar benim derecem iyi ve bu derece ile ön lisans yazılır mı diye düşünmeyecekler. Çünkü dediğim gibi 72.000 taban, bunun çok çok üzerindeki puanlarla sadece ön lisans programı yazan. Geçen sene de arkadaşlar vardı ama bu sene tüm arkadaşlar bu şekilde. Böyle bir tereddüt artık zihinlerde oluşmayacak. Çok daha geleceğe umutla bakabiliyoruz. Artık tanıtım vakti, reklam vakti bitti. Artık eğitim, öğretim vakti. Bu konuda kafa yormak, en nitelikli şekilde sizleri Bu meslek yüksekokulumuzu kazanan arkadaşları yetiştirme vakti. Ama sizlere bir uyarıda bulunayım. Ben üzüldüm. Geçen seneden hazırlığa başlayan ve sadece ön lisans okuyan birkaç arkadaşım birinci sınıfa geçmesini beklerken hazırlıkta takıldıklarını duydum. Eylül ayında tekrar bir şans var ama yani eğer bilhassa İngilizceniz çok yeterli değilse, yani başlangıç seviyesindeyse bir senede İngilizceye geçmek de çok kolay olmayabiliyor. O yüzden gayretinizi hazırlık sınıfını bir senede tamamlamaya sarf etmenizi ben sizden rica edeceğim. Onun dışında bir söylemem gereken konu da şu arkadaşlar. 25 kişilik kontenjanımız var. Yani çok küçük bir grubumuz var. Bu hem sevindirici bir şey. Çünkü çok nitelikli eğitim vermek, laboratuvar ortamında çok güzel çalışmalar yapmak mümkün. Ama bu 25 kişinin büyük bir çoğunluğu yine belki hazırlık okuyacağı için ve hazırlıktan bire gelen bizde öğrenci sayısı az olduğu için biz birinci sınıfta bile çok az olacağız. İkinci sınıfı henüz başlatamıyoruz. MYP ile geçen arkadaşlar hani ikinci sınıfa geçtiklerinde ders alamayabilirler. Çünkü tek bir kişiye ders açma imkanı olmayabilir. Bunu da belirtmek istedim bu videoda. Dediğim gibi bizler için çok sevindirici bir haber oldu. Bunu sizinle paylaşmak istedim. İnşallah kazanan arkadaşlarla en kısa zamanda bir araya gelmek, tanışmak istiyoruz. Sevgiler, selamlar, görüşmek üzere.